Doğumda güvenlik hissi aslında doğumun ilerleyişi için en temel faktörlerden bir tanesi. Çünkü biliyoruz ki aslında bütün memeliler doğum yapabilmek için güvenli bir ortama ihtiyaç duyarlar. Güvenli ortam nedir? Aslında ilkel olarak bebeğini sağlıklı bir şekilde doğurabileceği, herhangi bir yırtıcının tehdidine maruz kalmayacağı ve doğurduktan sonra da bebeğini güvenle besleyebileceği bir ortamın bulunmasıdır. Biz bugün hastanelerde ya da evlerde doğum yaparken aslında zaten o asgari güvenlik hissini zaten sağlamış durumdayız. Çünkü herhangi bir yerden bir kaplanın çıkıp gelmeyeceğini biliyoruz. Ancak sinir sistemimiz bu şekilde işlemiyor. Sinir sistemimiz bir kapının açılıp kapanmasından duyduğumuz rahatsızlık ve stresle arkamızdan bir kaplanın yaklaşıyor olması ihtimaline dair duyacağı stres arasındaki farkı tam olarak ayırt edemeyebiliyor. Ve bu yüzden de doğum yapan kadınlar herhangi bir sebepten kendilerini güvende hissetmediklerinde doğumun fizyolojisi bundan etkilenebiliyor. Ve bu şekilde etkilendiğinde, yani bir kere o stres tepkisi ve güvende olmama hali tetiklendiğinde bu hem doğumun hormonlarını, hem kadının hareketlerini, hem bebeğin doğum kanalında ilerleyişini doğrudan etkileyebiliyor. Bu yüzden öncelikle bizim kadınlara güvenli ortamlar sağlamamız gerekiyor.
Doğumda güvenlik hissi aslında doğumun temel mekanizması. Çünkü doğum dediğimiz şey aslında tamamen ilkel beynin yaptığı bir eylem. Doğumda düşünerek doğum yapılamaz. Çünkü bizi insan yapan ondan sonra korteks devre dışıdır. Bütün memeliler aslında ortak aynı beyin mekanizmasıyla doğum yapıyor. İlkel beyinle yapıyor. O yüzden ilkel beynin de çalışması için, sağlıklı çalışması için bazı hormonlar devrede. İşte doğuma baktığımızda da doğum başladığında ilk temel hormonumuz oksitosindir. İşte oksitosin dediğimiz hormon rahimde kasılmalardan sorumludur. Doğumdaki kasılmaları için, oksitosin için mutlaka sağlıklı bir ortam gerekir, mahremiyet gerekir. Çünkü oksitosin dediğimiz şey aslında mahremiyet gerektiriyor, karanlık gerektiriyor. Karanlık bütün baktığımızda memelilerin de aslında doğumda arzu ettiği bir şeydir. Bugün bir kediye baktığımızda her zaman karanlık bir ortam ister ve gider bir köşe başında, bir kıyıda köşede doğurur. Yanında insan da istemez. Doğumu durdurur. Bütün memeliler, bugün bir ceylan da mesela doğumu etrafında bir aslan varsa durdurur. Yani önce güvenliktir. Yavrusuna bir şey gelmeyeceğinin emin olmak zorundadır. Yavrusunu tehlike altında hissetmemesi gerekir. Yoksa doğurmaz.
Bu insan için de böyledir. Aslında ortada belki tehlike yoktur ama algı böyledir. Beden bunu böyle algılar.
Bizim işimiz o çoğunlukta sağlıklı doğan bebeği, sağlıklı bir şekilde doğum yapabilecek olan kadını destekleyebilmek. Ve orada onun o ya ne olacak, ne bitecek, biliyor muyuz, ne yapacağım dediği bir yerde bak her şey yolunda, çok güzel gidiyor, çok iyi ilerliyorsun, hadi gel beraber hareket edelim, hadi gel beraber biraz yürüyelim. Ortamda insanlar varsa uzaklaştırmak, çünkü mahremiyet istiyor. Beyaz ışıklar, ses, gürültü, kalabalık istemiyor. Çünkü kadın en mahrem olan aslında şey bebeğini doğurabilmesi. Aynı bir cinsellik kadar mahremiyet gerektiriyor. İşte bu alanı ona sağlayabilmek.
Yaşamımızın her alanında oksitosin vardır. İşte bir dostlarla bir keyifli bir yemek yediğimizde, cinsel bir ortamda, keyif aldığımız ortamlarda oksitosin her zaman vardır. Ben özellikle gebelere bizde bir toplumsal bir adet vardır. İşte doğuma annelerin, büyüklerinle birlikte gelmek talep edilir ve onlarla birlikte gelmeyi büyükler de ister özellikle destek anlamında. İyi niyetlidir aslında. Yani onların doğuma gelme isteği iyi niyetlidir ama aslında gebe tarafından baktığında bazen tehdit algısı da oluşturabilir. Ortamdaki bir kayınvalide, anne, bunlar hep çünkü ilişkiler gelir oraya, doğum sahnesine. O yüzden doğumda asla bir aslanın olmaması gerekir. Ben hep gebelere de şunu diyorum, yani siz cinsel bir ortamda şunu ister misiniz? Yani kapı açık olsun, ışık açık olsun, işte televizyon açık olsun. Ondan sonra bunlar arzu edilmez. Anneniz sizi seyretsin, işte eşiniz çok konuşsun. Bunlar hiç arzu edilmez. Yani cinsel ortamı nasıl arzu ediyorsanız doğumu da bu şekilde hayal edin lütfen. Çok aslında çarpıcı bir örnek gebeler için.
Savaşta olan bir gebem vardı benim Kiev'de. 39+3'teyken doğuma başladığında doğumunu durdurdu. Uçakla Türkiye'ye geldi. Yani bu yüzden var stres olduğunda doğurmamak. Çok zor değil, işte ışıkları kapatacağız. Çok zor değil, insanları azaltacağız. Orada çok zor değil onun altına bir tane pilates topu vermek aslında. Yani bunlar hepsi çok da basit şeyler. Hani biz ekstradan işte yeşil boyalar olsun, işte efendim bilmem neler olsun, objeler olsun, süsler olsun demiyoruz. Basitleştirmek aslında konuyu. Evet, geldiğinde belki kendi elbisesini giymesini sağlamak.
Belki çarşafını getir gelirken demek. Kendi çarşafını getirmesini sağlamak. Kendini evinde gibi hissedebilmesi için. Belki orada beyaz ışıklar yerine ışıkları loşlaştırmak. Belki orada güzel müzikler çalabilmesi bir doğumhanede. Bunlar hiç zor şeyler değil. Yani iki hoparlörle aslında konu çözülür ve oradakileri de sakinleştirir bu durum. Ebeleri de çok rahat sakinleştirecek ve orada görecek, bak şu an çok yoğunum ama birazdan geleceğim. Yani iletişim kurmak çok zor bir şey olmamalı. Evet, işler çok yoğun olabilir. Belki başka işler devam ediyor olabilir ama bunu böyle böyle devam ettirebiliriz. Yani bunun sorumlusu, bunun zorluğunu yaşayan gebe olmamalı. Bunu zorluğunu yaşayan bebek olmamalı. O çünkü bu dünyaya geliyor ve bugün belki bir bebek o kadının bedeninden doğuyor ama bu bizim toplumumuzun bir parçası. Ve o kadının o bebeğini nasıl doğurduğu, o kadının bebeğini doğururkenki yaşadığı stres ya da kendini güvende hissetmesi anneliğini etkileyecek.
Oksitosin dediğimiz şey bebeğin gelecekteki sevme kapasitesi dediğimiz ilişkileri, ondan sonra bütün psikolojik süreçleri, doğumun şekli, anneyle olan güvenli bağlanması, bunlar çok çok önemli. Baktığımızda toplumun aslında ben şuna inanıyorum, toplumdaki şeyi halletmek için gelecek nesilimize sevgi kapasitesini aşılamak için doğumlarımıza dönmemiz gerekir. Doğumlarımızı güzelleştirmemiz gerekir.